Şu tanıtım videosu, figür tanıtım videosu. Bunun ismi neydi? Bunun ismi neydi?
Casey Jones.
Casey Jones tanıtıyoruz. Şimdi, e, şimdi göster bakın. Burada böyle sopaları var. İki sopası var elinde. Ayakkabıları yine güzel. Sonra şöyle saçları, maske tabii bu. Bakın. Maske bu. Sonra burada oo, üstü çok güzel havalı dostum. Tabii bunun ayakkabısı beyaz mı lan bakalım. Beyazlı şal. Ayakkabı. Son beyazlı bir ayakkabıymış. Sonra burada em, yüzü çok güzel gö- beyaz gözleri var tabii ki de. Öbürünün de beyaz gözleri olacak. Bunun tanıtımı bu kadar. Şimdi bu gitsin. Burada güzel e, Atom Smasher'ımız var. Şimdi size bir şey göstereceğim bakın arkadaşlar. Bakın. Hmm, böyle böyle buradan böyle takıyorsunuz bunu. Dur takamadım ben şu an. Taktım. Böyle yapabilirsiniz. Bunları oynayacağım tabii. Son tanıtıma geçecek. Ee, burada böyle beyaz gözleri, güzel burnu ve arkasında kırmızı donu bilmiyorum işte. Bunun arkası siyah komple. Bunda beyaz siyahmış. Tamam, şimdi tanıtım videosu bitti. El oynayacağız bunları. Şimdi göstereceğim bunları nasıl oynanıyor. Şimdi göstereceğim. Şöyle getirdim. Burada e, bakacaksınız siz. İzleyeceksiniz. Bakın arkadaşlar. Şimdi dur bakalım. Arkadaşlar burada em, figürlerimiz buradadır. Başka figürler de var. Onları da e, başka videoda göstereceğim. Burada bakın. Şimdi size bir savaş çıkaracağım. Ama şu kamerayı biraz açarsam gözükecek bunları. Dur, durun arkadaşlar. Burada Funko'muz, öbür Funko. Bakın şimdi savaş. Burada normal şey Funko, yeni aldığımız Funko. Versus Atom Smasher versus bunun ismini unuttum. Bakın şimdi. Bakın arkadaşlar. Şu böyle yapabilirsiniz. Bunu da sopalarıyla döner bıçağı gibi kesebilirsiniz. Böyle bundan elektrik çıkıyor böyle. Bakın arkadaşlar. Böyle seslendirme yapabilirsiniz ayrıca. Böyle figür kralı olabilirsiniz. Şimdi figürler nasıl duracak şurada size onu göstereceğim. Şöyle.
Ha, şimdi bunu alıyoruz. Şöyle bu sefer elektrik gelmesin. Elektrik olmuyor çünkü buna takamıyoruz. Takılma yeri kırdık onu. Orayı. Şöyle iki dakika bekleyin. Tutamadım. Tuttum şimdi arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz. Şuraya koyacağız. Televizyonun oraya. Bekleyin arkadaşlar.
Sen de hadi kızım. Abiler şeyler çıkar. Anne ne yapacağız biz ya? Bizi
Bakın böyle duruyor. Böyle böyle duruyor bakın. Bunun fotoğrafını çekersiniz. Böyle duruyor. Şimdi bir şey yapacağım.
Sofra hazır Murat Bey. İsterseniz gelin yemekleri de koyalım şimdi.
Sağ ol Medine ya.
Ha.
Bu bacakla
İşte ikili birlikler. Dop di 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 di. Du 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 du. İkili birlikler. Şimdi başka bir hareket.
Hala aynı şeyi söylüyor ya. Olacağı vardı oldu işte Medine.
Du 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 du. Şimdi seslendireceğim bunu. Dur yapma kardeşim. Yapma yapma. Yapma dostum. Yapacağım. Yapacağım bunu Funkacık. Bunu sana yapmak zorundayım.
İyileştim götüreceğim.
Hayır yapmayacaksın bunu. Bunu yaparsan bunu seni öldürürüm. Yapmak zorundayım. Çünkü patronum böyle istedi. Yoksa beni öldürür patronum.
Sen gelene
Ben ne yapabilirim? Patronumu ben öldürürsem sıkıntı çıkmaz. Doğru diyorsun. Ama patronumu öldürürsen oradaki adamlar seni çıkıyor, öldürür seni. Ağzını burnunu kırar ve ağız döner yapar seni, yer çiğ çiğ yerler. Nasıl ya?
Peki hiç İstanbul gezdi mi?
Hı. O zaman savaşmak zorundayız. Neden? Kaplumbağa deden. Şimdi çok konuşma, savaşacağız.
Çok güzel bir yer.
Şu.
Bir, bir de e, Sultanahmet'e götürmüştü yani orası da gerçekten o kadar güzel ki Murat Bey.
Arkadaş. Arkadaşlar şu an kamerayı çeviriyorum. Hop. Şimdi savaşacaklar. Aa.
İnsanlar çok daha iyiler, çok daha güzeller gibi.
Öyle değil mi? Sanki
Şimdi artık birlik olmayı tercih ettiler.
Toplantıdan geziyorsun. Mesela konuşmak istemediğin insan açmıyorsun. Her türlü yalanı söylemek kolaylaştı.
Ben onu beceremiyorum gerçekten böyle.
İşte ikili birlikler. Şimdi şu an siz ikili birlikleri göremiyorsunuz ama yan yana bir Şeyler yapıyorlar.
Yine de o
Du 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 du. Artık videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Hadi bay bay. Yeni videodan sonra.